Ya.
Tavana bak. Bak. Önemli olan şunlar. Şu taşlar.
Var olmuştur. Tarihi miraslarıyla zengin Urla'mızda da Hersekzade Ahmet Paşa Hamamı, Urla Belediyesi'nin girişimleri
Bu toplantıya hepiniz hoş geldiniz. Evet, yıllarca harap bir şekilde çökme tehlikesiyle karşı karşıya duran bu binayı burada onarıp halkımızın hizmetine sunmak ve artık ülkenin hemen hemen çok az yerinde kalmış olan bu şekildeki bir tarihi hamamı çalıştırmak, turizm açısından da değerlendirmek hem de halkımızın hizmetine sunmaktan çok büyük bir onur ve gurur duyuyoruz. Bizler 15 yıldır yaptığımız çalışmalarla kendimizi ispatlamış vaziyetteyiz. Urla 15 yılda ne değişim yaşadı, bunları hepimiz görüyoruz ve biliyoruz. Urla'yı daha güzel, daha yaşanılır, herkesin gıptayla seyrettiği, herkesin gelip görmek istediği ve de burada yaşamak istediği güzel bir belde haline getiriyoruz. Biz hiçbir zaman gelip geçici, parlayıp sönecek projelere itibar etmedik. Biz yavaş yavaş akılcı projelerle Urla'nın zaman içerisinde gerekli yeri alması için çaba sarf ettik. Ben 15 yıllık belediye başkanlığımda ve 20 yıllık siyaset hayatımda hiçbir zaman hiçbir siyasi partinin genel merkezinde koşunarak ona buna el etek öperek bir yerlere gelme mücadelesi vermedim. Benim bildiğim, benim prensibim, siyaset yapıyorsanız sizin arkanızdaki güç halk olmalı. Halka güvenmelisiniz, halkı sevmelisiniz, halka hizmet etmelisiniz. Sizi mutlaka halk değerlendirecektir ve gerekli yerlere getirecektir. Benim prensibim buydu, benim inandığım buydu ve ben bu inancımda hiçbir zaman sükutu hayale uğramadım. Halkım her zaman beni destekledi. Benim ona sevgi ve güvenimi hiçbir zaman yabana çıkarmadı. Ben de onların yüzünü hiçbir zaman kara çıkarmadım. Hiçbir zaman beni adam gibi aday yapmadılar. Neden yapmadılar? Çünkü biz hiç kimseye gılı gılı yapmadık. Hiç kimsenin elini eteğini öpmedik. Hiç kimseye eğilmedik. Çünkü biz halkız.
Ve halk olarak kendi yerimizde en güzelini yaparak en güzel yaşam bizlerin hakkı.
Ben de teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bilebiliriz ha. Aynen helal. Allah tamamını erdirsin. Hayırlı uğurlu olsun. Öyle mi? Kurna burada.
Kurnalar var.
Evet. Evet.
Teker teker geçelim, taşımaz iskele.
Kadınlar var.
Burayı.
Evet.
Pederden var. Belki peder beni ufaktım o zaman, ben 5-6 yaşlarımda kucağına alır da getirirdi beni buraya.
Evet.
Burada hamam yaptım, çok bilirim ben yıkandığımızı.
Evet.
Açık benimle görüşmen lazımdı. 4 yaşında bu hamamda ben yıkandım.
Tamam.
Tamam mı? Karşıdaki kapı bizimdi.
Bak. Şimdi yapacağız hamamı, gene yıkanacağız burada.
4 yaşında babaannem yıkadı. 80 sene.
Ne güzel.
6 sene sonra da Atatürk kucağına aldı beni hükümetin önünde.